Bugün tarım ve ticaret alanında başarılarımızı kutlamak ve geleceğe dair vizyonumuzu paylaşmak için buradayız. Trabzon verimli topraklarıyla, zengin doğal kaynaklarıyla, stratejik konumuyla her zaman tarım ve ticaretin merkezi olmuştur. Sesim geliyor değil mi? Özellikle fındık, çay ve balıkçılık sektörlerinde Türkiye'nin önemli üretim merkezlerinden biri olmuştur. Yerel ekonomiye büyük katkı sağlamıştır. Borsamız sektörlerin gelişimi için gerekli altyapıyı oluşturmuş ve çiftçilerimize, tüccarlarımıza destek olmuştur. Tarımın gelecekte Trabzon'un tarım sektöründeki rolü daha da önem kazanacaktır. Sürdürülebilir tarım uygulamaları, organik tarımın yaygınlaştırılması ve yerel üretimin desteklenmesi öncelikle hedeflerimiz arasındadır. Ayrıca dijitalleşme ve inovasyon yatırımları ile çiftçilerimizin ve tüccarlarımızın rekabet gücünü artırmayı amaçlıyoruz. Tarımda toprak ve su kaynaklarının etkin sürdürülebilir kullanım tarımın geleceği için kritik önem taşımaktadır. Çevre dostu tarım uygulamaları, organik tarımın teşvik edilmesi hem ürün kalitesini artıracak hem de ekosistemimizi koruyacaktır. Teknoloji inovasyonda tarım dijitalleşme ve modern teknikleri benimsenmesi üretim verimliliğini arttıracaktır. Akıllı tarım uygulamaları, dronlar ve sensörler gibi teknolojiler çiftçilerimizin işlerini kolaylaştıracak ve verimliliği arttıracaktır. Eğitim ve destekte çiftçilerimizin ve tüccarlarımızın bilgi ve becerilerini geliştirmek için sürekli eğitim programları düzenleyeceğiz. Fuarlara katılımlarını sağlayacağız. Dünyada teknolojide geri kalmamak için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz. Ayrıca finansal destek ve teşviklerin üreticilerimizin yanında olacağız. Markalaşma ve pazarlamada Trabzon tarım ürünlerinin ulusal ve uluslararası pazarlarda daha iyi tanınması ve markalaşma sürecinin desteklenmesi büyük önem taşımaktadır. Kalite şartlarını yükselterek ürünlerimizi dünya pazarlarında daha rekabetçi olmasını sağlayacağız.
Bugün burada Trabzon Ticaret Borsası'nın 98 yıllık başarı hikayesini kutlarken geleceğe olan inancımız ve kararlılığımız vurgulamak istiyorum. Hep birlikte daha büyük başarılar imza atacağımıza olan inancımız tamdır. Ayrıca bu vesileyle borsamıza katkı sağlayan tüm başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize, çalışanlarımıza, paydaşlarımıza ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir parantez içine alarak Trabzon'umuzun sorunlarıyla ilgili bu Güney Çevre Yolu ve havaalanlarımız, ayrıca yatırım adamızın devletimizden önemli rica ediyorum. Bunun bir an önce yapılması, çünkü Trabzon'umuz gelişmekte olan, geri kalmamak için bunların hızlı bir şekilde ivedilikle yapılmasını talep ediyorum. Özellikle rica ediyorum bakanımızdan da. Tüm katılımcılara tekrar hoş geldiniz diyorum. Kutlamalarımızın keyifli ve verimli geçmesini diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Değerli basın mensupları, mikrofonu alayım mı elime? Değerli basın mensupları, Sayın Meclis Başkanım ve değerli meclis üyelerimiz, 3 Haziran 1926 tarihinde kurulan borsamızın 98. yıl dönümü için düzenlediğimiz toplantımıza teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Türk iş dünyasının çatı örgütü olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne bağlı olarak faaliyet gösteren borsamız, kuruluşundan bugüne kadar ilimiz ve ülkemiz için başta iştigal alanına giren konular olmak üzere kalkınma hamlelerine katkı sunmaya çalışmaktadır. Sunumda da görüldüğü gibi bir ticaret merkezi olan Trabzon, özellikle en önemli tarımsal ürünümüz olan fındığın ticaretinde önemli bir yere sahiptir. Bu da demektir ki Trabzon yaklaşık daha net bir tarif ile Türkiye üretim alanlarının yaklaşık 740 bin hektar, Trabzon'un da bundaki payı ise 65 bin hektardır. Bu da demektir ki Trabzon yaklaşık %9 oranında bir üretim alanına sahiptir ama büyük bir kısmı ihraç edilen fındığın ticaretinin %30-35'i de Trabzon'dan ihraç edilmektedir. Onun için Trabzon Ticaret Borsası olarak önceliği işlem hacmimizin büyük kısmını teşkil eden fındığa ayırmaktayız. Ama sadece ticaretine değil, üretimden tüketimine kadar her safhasında programlar uyguluyoruz.
Bunların başında hiç şüphesiz fındıkta verim ve kaliteyi artırmak için yaptığımız projeler gelmektedir. Bu konuda Trabzon Ticaret Borsası olarak adeta devrim niteliğinde çalışmalara imzalarımızı attık. Yeri gelmişken bu projede bize başından bugüne kadar büyük destek veren Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, aynı zamanda da Dünya Odalar Federasyonu Başkanı olan Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun da teşekkürü bir borç biliyoruz. 2003 yılında başlattığımız ve halen de yani 20 yıl aşkın bir süredir devam eden projelerle daha fazla üretim, daha fazla ihracat, daha fazla kazanç hedefledik. Bu konuda yaptığımız bu yaptıklarımıza biraz da dikkat çekmek isteriz. Çünkü devletin bile fındık alanlarının azaltılması için sökümlere teşvik ettiği 2002 yılının hemen ardından biz bu projelerle fındıkları üretimi azaltmak için sökmeyin, daha fazla üretmek için yaşlı bahçeleri sökün diye ihtarlarda bulunduk. Ve dolayısıyla daha fazla kazanırsınız dedik. Bu konuda Sakarya'dan Trabzon'a kadar sektördeki tüm kuruluşlara örnek olduk. Yaşlı bahçelerin sökülmesini teşvik ettik, fidan dağıttık ve ilaç dağıttık. Trabzon'da dönümde 50 kilolara kadar düşen verimi kendi özel bahçelerimizde 200 ile 300 kilo arasına çıkarttık. Bugün Türkiye'deki yaşlı bahçeler yeniliyor, yenileniyor. Farklı sistemlerle dikim yapılarak üretim artırmaya çalışılıyor ise bunun öncüsü bilin ki Trabzon Ticaret Borsası'dır. Çünkü biz bu konuda hedeflerimizi şöyle koyduk. Sahip olduğumuz 740 bin hektar alanda son yılların ortalamasıyla yılda 700 bin ton kabuklu fındık değil, 1,5 milyon ton kabuklu fındığı hedefledik. İhracatta 2 milyar dolarları değil, 4-5 milyar dolarları kazanalım dedik. İmece toplantıları düzenledik. Kahverengi kokarca gibi çok büyük hasarlara yol açabilecek zararlı ile mücadeleye öncülük ettik. Bunu ihracatçılar, Karadeniz İhracatçılar Birliği'nin katkısı, ziraat odaları ve Tarım İl Müdürlüğü'nün desteğiyle yaparken de örnek olsun diye ücretsiz zirai mücadele ilaçları dağıttık. Bunu yaparken de 300'e yakın tarım ürününe zarar verebilen kahverengi kokarca ile mücadelenin devlet desteğiyle topyekün yapılmasının gerektiğini ortaya koyduk. Rapor eyledik. İnşallah bu zararları için fındıkta 20-30 milyar liralık zararı da yol açmasının önüne geçme imkanımız olacak.
Biz sadece fındıkta değil, tüm üretimlerle üreticiden ihracatçıya kadar herkesin kazanmasını istiyoruz. Bunun için de çok çalışıp, çok üretip, çok satıp, çok kazanalım kendimize rehber ve slogan edindik. Sadece fındık ile değil, başta çay olmak üzere diğer tarımsal ihraç ürünlerimizle ilgili de çalışmalar yaptık. Kalkınma hareketini bir bütün kabul ederek Trabzon'umuzun, Türkiye'mizin kalkınması için yapılan her çalışmanın içerisinde ayrıca yer aldık. Trabzon için önceliklerimizi fındıkta üretim ve ticareti artırma, Güney çevre yoluyla tren yolunu hayata geçirme planı ve programlı turizmin hareketiyle hep birlikte kazanma, kalkınma olarak belirledik. Basın buluşmamıza katılan sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi inşallah kahvaltımıza geçeceğiz. Daha sonra da sorularınız var ise o sorulara cevap verir, sizlerle birlikte paylaşırız. Şimdiden hepinize afiyet olsun diliyorum. Tekrar teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Nasıl?